Alo abi. Abi nihayet düştü telefonun be. 2 gündür ararız. Düşmez telefonun. Şey soracaktım be abi. Ferhat nasıl? Nasıl yani? Ferhat senin yanına gelmedi mi? Almanya'ya giderim. Babam bana zengin kız bulmuş diye mektup bırakmış sultana.
Hı hı.
Yok yani öyle bir şey. Allah Allah. Yok yok telaş etme sen. Biz seni ararız, haberdar ederiz. Haydi iyi akşamlar.
Hı?
Allah.
Ne oldu be Melekşe?
Ferhat Almanya'ya falan gitmemiş. Üstelik abi ben ona kız falan bulmadım. Nereden çıkarırsınız böyle şeyleri dedi. Oh.
Allah Allah.
İyi de nereye gitti o zaman?
Herkese iyi akşamlar. Buyur Kısmet Ana. Ne oldu ya? Niye böyle düşünceli herkes?
Sorma, Ferhat kayıp.
Aman üzülmeyin ya. Hemen bulunur. Ben de Almanya'ya ilk gittiğimde kaybolmuştum. Almanca bilmiyorum diye kimseye adres soramadım. Sonra birini çevirip Türkçe sordum. Hemen yardım etti. Yarısından çoğu Türk oranın be.
İyi de Ferhat hiç Almanya'ya gitmemiş ki.
Gitmemiş be. E nereye gitti Ferhat?
Biz de onu merak ederiz ya. Bir kapı çalar. Hadi bakayım.
Ben bakarım. Buyur abi.
Beter Ali burada mı?
Burada abi.
Çağırsana.
Tamam abi. Ali abi bir adam gelmiş seni soruyor.
Allah Allah. Geliyorum. Ha. Ercan bu ne hal lan?
Sorma abi. Başımız fena dertte.
Dertte mi? İçeri gir içeri. Kapıda konuşulmaz. Gir. Geç geç. Yabancı değil. Kader arkadaş. Otur.
Allah! Gitti milyarlık mobilyalar. Hayırdır? Ne olmuş arkadaşa böyle?
Anlat oğlum, yabancı değil bunlar.
Deli Vecdi ile adamları yaptı abi.
Fena benzetmişler be oğlum. Nasıl bıraktılar peki?
Git Beter Ali'yi bul. Yoksa bir daha karını çocuklarını göremezsin dediler. Hepsinin izini bulmuşlar.
Vay çakallar vay. Rus mafyası gibi çalışıyor adamlar.
Ferhat denilen oğlanı da kaçırdılar.
Ne? Ferhat'ı mı kaçırdılar?
Biz de Ferhat nereye gitti derdik.
Deli Vecdi'nin elinde.
Allah'ım sen bize yardım et. Benim yeğenim mafyanın elinde.
Hiç üzülmeyin. Canınızı sıkmayın. Ferhat'ı benim yerimi söyletmek için kaçırdılar demek ki. Ben gidip delikanlı gibi teslim olacağım. Ferhat'ı bırakırlar.
Deli misin nesin be? Polise gidelim bari. Vururlar yoksa seni.
Vururlarsa vursunlar. Her şey benim yüzümden oldu zaten. Gidip delikanlı gibi şu işi halledeyim. Sen de gel, ben de yolda toz olursun. Hepinizin başını ağrıttım, kusura bakmayın. İyi akşamlar. Kalk.
Beter Ali geldi baba.
Öyle mi? Alın içeri.
Geç.
İyi akşamlar babacığım. Delikanlı gibi teslim olmaya geldim. Vereceğiniz her türlü cezaya razıyım.
Vay be. Demek kabahatini kabul ediyorsun ha?
Ediyorum baba. Buyurun. Bu da paranız. Yalnız bir kısmını harcadım. Size karşı saygısızlık ettim. Cezama da razıyım. Yeter ki Ferhat'ı bırakın. Onun benimle hiçbir alakası yok.
Aferin lan Beter. Sevdim seni. Mert adammışsın. Böyle delikanlı gibi gelip suçunu üstlendin ya, o yeter bana.
Öpeyim baba, affet.
Yüreğini ferah tut oğlum. Affettim gitti. Otur hele.
Şu Ferhat'ı da affet baba. Çocuğun bir kabahati yok. Gittim başlarına bela oldum. Benim yüzümden onu da yakalamışsınız.
Hayda. O çocuğun seninle ne alakası var be Beter?
Nasıl yani? Benim yerimi öğrenmek için kaçırmadınız mı Ferhat'ı?
Yok be oğlum. Pembe diye hafif çatlak bir kadın var, o kaçırttı onu.
Allah Allah. İşler bayağı bir karışmış ha. Pembe niye kaçırsın ki Ferhat'ı?
Bu çocuk haraç alıyormuş pembeden.
Yok daha neler abi. Yalan söylemiş baba. Başka bir iş var bunda.
Şu çocuğu getirin bana.
Hemen baba.
Ya, demek öyle ha. Neyse anlarız şimdi.
Ferhat kardeşim. Kardeşim benim be. Koçum benim koçum. Baba açayım mı?
Aç bakalım.
<laughs> Ali abim benim be. <laughs>
Koç be koç.
Delikanlı doğru söyle. Sen şimdi mahallede hiç kimseden haraç almadın mı?
Abi söyledim ya, yanlış yapıyorsunuz ya. Ben direksiyon sallayarak ekmeğimi kazanıyorum çok şükür. O taraklarda bezimiz olmaz bizim.
Peki bu pembe seni kaçırtmamızı niye istedi?
Aa, Pembe abla mı kaçırttı beni?
Herhalde yani.
Lan vay alkacı vay be. Aklıma er alt gelirdi de bu asla gelmezdi ya.
İnsanın aklına gelmeyen başına gelirmiş koçum.
Ya abi ben Pembe ablanın kızı Sultan'ı severim. Ama çocukluktan beri aşığız. E'si işte bizde pek metelik olmadığından Pembe abla Sultan'ı zengin kocaya vermek ister. Bir talipli gelecekti. Ben de Sultan'ı veremezsin, ben bu işi bozarım dedim.
O da işi bozmaman için seni bize havale etti ha?
Hı hı. Aynen abi aynen.
Ne insanlar var be. Bir yaşıma daha girdim, iyi mi?
Hatuna bak sen be. Ne tezgahlar kurmuş.
Kusura bakma delikanlı. Bir yanlışlık yaptık. Gidebilirsin, serbestsin.
Aa, abi sağ olasın ya. Öpeyim ya.
Sağ ol delikanlı.
Öpeyim.
Sağ ol babacığım, öpeyim.
Sağ ol. Hadi bakalım gidebilirsiniz.
Sağ ol.
Sağ ol abi.
Güle güle.
<laughs> Sağ ol.
Yolunuz açık olsun.
<laughs> Herkese iyi akşamlar.
Abi.
<laughs> Aliş.
Abi. Hoş geldin abicim.
<laughs> Nene.
Öpeyim.
Şükür kavuşturana canım.
Lan çok korkuttun bizi be.
Vallahi ben de çok korktum hala. Sağ olsun Ali abi gelip kurtardı beni oradan. <laughs>
Sağ ol be Ali.
Sana nasıl teşekkür etsek azdır be. Canını içe sayıp mafyaya gittin.
Ya.
Kabahatleri bizi affettirebildiysek ne mutlu bize.
Gerçi Ferhat senin yüzünden kaçırıldı ya.
Yok be hala, alakası yok. Pembe abla parayla kaçırtmış beni.
Ne? Yok daha neler.
Yeminle ya. Sultan o tekstil kralına vermek ister ya. Ben ortalıkta olup işi bozmayayım diye kaçırtmış beni ha.
Vay adi vay.
Ya.
La ben şimdi o karıya bunun hesabını sormaz mıyım be?
Bir dakika, bir dakika. Benim aklıma çok kral bir plan geliyor Menekşe. Pembeden bunun hesabını öyle bir soracağız ki anasından doğduğuna pişman olacak.
Nasıl?
Dinleyin şimdi. Pembeye gidip diyeceğiz ki mafya Ferhat'ı vurmuş. Ferhat ölmüş.
Allah korusun be.
Eyse Pembe kaçırtmadı mı seni?
Evet.
Senin ölümüne sebep olduğunu düşünüp kederinden kavrulacak. İçin için yanacak be, yanacak.
Allah çok kral plan be.
Hakikaten ha. Pembenin o görüntüsü gözümün önüne geldi de keyfim yerine geldi birden. <laughs>
Ben Deli Vecdi'yi de ararım. Onu da katarız plana. Pembe onu ararsa foyamız meydana çıkmasın.
Alo, kimsiniz? Beter mi? Ha. Ha. Ulan ne adamsın be. İşin gücün alavere dalavere. Oyun yapacaksınız yani pembeyi, öyle mi? Tamam tamam. Sen hiç merak etme. Ben ararım onu. Öldürdük derim. <laughs> Hadi eyvallah. Ne adam.
Ne be?
Ay.
Hayrola?
Ay dur be. Ay itme.
Ne olur be hala?
Şşt. Sessiz be. Ferhat geldi Sultan.
Ne oldu? Alaman karısı evlenmemiş mi sizin o bit yeğeninizle?
İşte bildiğin gibi değil Sultan. Ferhat hiç Almanya'ya gitmemiş. Sana mektup falan yazmamış. Hepsi pembenin oyunuymuş.
Ciddi misin kız? Yemin et ha.
Ne? Ekmek musaf çarpsın be.
Vay alçak Pembe abla vay.
Şşt, kimseye bir şey söylemeyin ha. Geli Ferhat seni çağırıyor.
Peki neredeymiş şimdiye kadar Ferhat?
Mafya kaçırmış Ferhat'ı.
Ne?
Şşt, şşt. Hadi hadi. Hadi koş. Koş kız. Ay koş. Dur be, beni bekleyin lan.
Ferhat!
Abi!
Abim benim abi.
Fatoş.
Ya.
Lan bu Menekşe seni mafya kaçırdı der, doğru mu?
He, doğru.
Annenin marifeti canım. Seni zengin kocaya verebilmek için Ferhat'ı tedavülden kaldırmaya çalışmış.
Ya.
Nedir benim bu anamdan çektiğim be? Lan Avrupa Birliği de karışır. Anama da karışsa ya. Yazıktır pembe.
<laughs>
Niye böyle yaparsın şu kızcağıza dese ya.
Şahane. Sen hiç merak etme. Ali abinin çok kral bir planı var.
Bu plan sayesinde anan yola gelecek.
Seni zengin kocaya vermekten falan da vazgeçecek. Bak göreceksin.
Lan meraktan öldüm, anlatsanıza şunu.
Ya şimdi biz Pembe ablaya diyeceğiz ki mafya Ferhat'ı öldürdü. Böylece Pembe abla öldürttüğünü düşünüp vicdan azabından kahrolacak. Seni de evlendirmekten vazgeçecek tabii ki. Şimdi.